Selam millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle Aquaman'i bitirme yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir şey birikti. Aquaman 2250'ye patlayacaktı bize hatırlıyorsanız. Galiba oradan bir 1000 puan çıkartırım tahminimce. Ve bu bölüm ya da bundan sonraki bölümde Aquaman biter. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Şöyle abi. Şuradan düz devam edeyim, düz devam edeyim. Oo, niye takılıyorsun oyun? Şöyle ileriye doğru. Evet abi, yağmur ormanları galiba burası, öyle miydi? Eskiden öyleydi. Şu anki ismini pek hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim. Şöyle. Düz devam edelim buradan. İleriye doğru abi. İleri ileri ileri. Gerçekten çok güzel. Süper. Devam ediyoruz buradan. Düz abi. Çok iyi. Buralarda bir yerlerde vardır herhalde. Çıkacağız artık çünkü yağmur ormanlarından. Yani çıkalım artık. Şöyle devam edelim. Evet. Bir tane kule gördüm galiba orada ben. Aynen, tam renderlanmadı ama orada bir kule var. Orada uzaklarda bir kule görüyorum. O kuleye de girelim hemen hızlı bir şekilde. Şuradan şöyle. Kıyıdan kıyıdan abi. Kıyıdan kıyıdan. Kıyıdan kıyıdan ya. Kıyıdan. Devam edelim buradan. Şöyle ileriye doğru sol. Bir tık daha sol. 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 Ve evet. Dur bir kardeşim sen. Evet. Evet, gerçekten direkt yarısında ışınladı bizi Deadpool. I love you Deadpool. Seni çok seviyorum bu arada. Hop. Abi, ha, okey. Tamamdır. Seni öldüreceğim bu arada abi. Buradan da güzel puanlar. O iskelet nerede? İskeletor. Heh. Şöyle. Aa, bayağı bir tier 2 gelmiş bize. Birazdan açarız onları da. Oh. Oyunun takılması bu arada gerçekten çok kötü bir durum ya. Şöyle. Merhaba. Evet. Şöyle şimdi. Oh, ne oldu? 5. Heh. Booster Gold mu? O ne lan? O Catwoman'ın şeyi. Nightcrawler'ın. Okey abi şimdi. Michelangelo'nun şeyi de var. Nunchaku mu? Mınçika mıydı? Öyle bir şey galiba. Bunları da atayım. Burayı fullleyeceğim abi, öyle gideceğim eve ya. Daha mantıklı olan o bence. Bana öyle geliyor en azından. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen videomuza. Buradan böyle gidelim. Abi toggle downfall çekeceğim ya bu arada. Hani videoda kötü gelmesini istemiyorum sesin ya. Öyle söyleyeyim en azından. Yani anlatabildiysem eğer. Bazen de konuşamıyor insan.
Şöyle. Hop. Böyle miydi lan? Nasıl ışınlanıyorduk biz? Şurada bir kule var. Neyse biraz daha. Okey. Oraya da girdik. Ov ov ov, ne oluyor lan? Yavaş oğlum. Şşş, sakin. Sakin. Sakin ol şampiyon. Şöyle. Güzel. Ne çıktı buradan? Blue Beetle. Çok güzel bir şey aynen. Bir tane daha. Hop. Tier 2. Ne çıktı? Catwoman. Çok iyi lan. Üst üste çıkıyor. 5. Ne çıktı? Harley Quinn. Joker'in sevgilisi. Biliyorsunuz. Şöyle. Durur musun? Canım. Bu da okey. Abi oraya doğru geldiysen ben böyle gideceğim. Okey. Şöyle açalım. Rafael'in şeyi. Invisible Woman. Aa, Batman'in donu çıktı abi. Gayet güzel. Şöyle hızlı bir şekilde atayım şunları da. Böyle tamamdır. Bu arada hani şu J'deki bana olayı söyleyen arkadaşa bir şey daha soracağım ben. Şimdi dostum ben burada hani şöyle sağ tık mı yapacağım, sol tık mı yapacağım, nasıl gideceğim onu pek bilmiyorum. O konuda bana yardımcı olursanız gerçekten memnun kalırım yani. Yani sevinirim, öyle söyleyeyim abi. Ne diyebilirim ki yani bunun için? Evet, bulut var orada bir tane. Ama buluta gidemeyeceğim şu an. Çok güzel. Şöyle. Ya abi uçan bir karakter alıp aslında rahat rahat. Yani ne bileyim, Deadpool iyi hoş da. Aquaman'i bilmiyorum ya. Hani vazgeçesim de var Aquaman'den, yalan söylemeyeyim. Çünkü bana daha çok işlevsel bir şey lazım ya. Evet. Neredesin lan? Sen kimsin oğlum, beni aşağı atıyorsun? Sen öldün ki. Sen ölüm fermanını imzaladın. Şöyle şöyle. Alalım bunları da.
Evet abi, Flash'ın botu da çıktı. Quicksilver da güzel ya bu arada. Neyse şöyle yapacağım. Tamam mı? Bir dakika, bu Flash. Bir dakika, şöyle yapacağım abi. Flash'ı alayım bir. Durur musun güzel canım? Şöyle. Göğüslük ve ayaklık kaldı Flash için. Göğüslük ve donluk bu arada. Yanlış oldu, pardon. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İleriye doğru, ileriye doğru böyle uça uça fırlaya fırlaya gideceğiz abi. Düz devam ediyorum buradan. Şöyle aslında aynen ışınlanmamızı kullanabiliriz. Işınlanmamızı. Tabi bu biraz bilgisayarı zorluyor ama. Şöyle. Bir saniye, burası ters olabilir mi? Galiba orası ters. Yok. Burası düz ama. Abi. Ha, almışız galiba. Hawkeye Mavkay. Oh. Unuttum bak az kala. Michelangelo falan. Angelo. Mikey. Şöyle. Bunları böyle böyle atacağız abi. Ve son galiba bir kuleye daha gideceğim. Ondan sonra zaten videomuzu sonlandırırız büyük ihtimal. Okey, şöyle şöyle. Ha. İleriye doğru abi. Daha ileri. Daha da ileri, daha da ileri. Hop. Bir tane kulemizi yakaladık şu an. Çok güzel. En üst katına da çıktık mı? Bu ne abi? Abi o ne? Lan durun. Abinizi çağırın lan bana. Nerede lan abiniz? Oğlum in lan aşağıya. Adam mı oldun lan? Ha? Adam olacaksın aslanım. Benle kapışırken haddini bileceksin. Hazır mısınız gençler? Bir Aquaman çıksa buradan var ya. Ho! Evet abi, Kylie Rayner. Gerçekten güzel. Ve kilimizi çektik artık. Bir kule dedik, bir kulemizi aldık. Kilimizi çektik abi. Ve evimize geldik. Şimdi son duruma bakacağım. Burada Spider-Man'imiz, yanında Storm'umuz var. Aslında Storm'u da alayım ben. Şöyle. Şimdi. Bunları biz bir at. Tamam mı? Storm'u at. Kyle Rayner'ı atsam mı? Attım yani artık ya. Çok geç. Şöyle hop attık, tamam mı? 3. Bir dakika, Flash'ın abi. Şimdi ne yapsam? Flash'ı çok istiyorsunuz. O yüzden Flash'ı tamam tutacağım ben.
Ama onun dışındakileri atacağım abi. Şöyle bir şey yapacağım o yüzden. Şöyle hop. Tamam mı? Bu Flash'ın şeylerini koyayım böyle. Onun dışında ne var ne var ne var? Hiçbir şey yok onun dışında, tamamdır. Şuraya da şunları boşaltayım. Şöyle şöyle. Katalogda dahil. Şöyle tertemiz abi. Tamamdır. 1. Bunu açıyoruz, tamam mı? Iron Man falan. Bunların hepsini atacağım ya. Hepsini atayım aynen. Aquaman'i bitirelim böyle. Tek tek karakterleri bitire bitire gidelim bence. Ama ben şu an mantıksal bir hata yapıyor olabilirim. Size karakter göstereceğim diye çünkü. Nasıl bir mantıksal hata onu da söyleyeyim abi. Ben bunları belki bekletsem elimde. Gerçi tier 2'leri falan atayım ya o zaman. Tier 1. Batman bir kalsın. Invisible. X23. Dursun bakayım. Nightcrawler, Catwoman. Şöyle yukarı doğru bakayım biraz. Human Torch. Salla, salla, salla. Zoom'u at. Shadowcat at, at. Wildcat at. Human Torch at. Squirrel Girl at. Harley at. Raphael at. Green Arrow at. Michael at. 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 Abi at ya at. Şöyle şöyle. 1800. Çok az kaldı abi. Yok ya, bu kadardan da olamayız bence. 2250. Yok abi, olmadı. Neyse gençler, bir sonraki bölümde emin olun ki bunu tamamlayacağız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.